Siz Amerika olarak güçlü bir ülke olabilirsiniz. Silahlarınız olabilir. Nükleer başlıklı 16 nükleer başlığa sahip bir Amerika olabilirsiniz. Bol miktarda silahlarınız, uçaklarınız olabilir. Ama bunlar sizin güçlü olduğunuzu ifade etmez. Eğer haklıysanız güçlüsünüz. Ben yaptım oldu demekle bu dünyada hiçbir şey olmuyor. Siz tek başınıza böyle bir karar alabilirsiniz. Ama dünya sadece sizden ibaret değil. Ama dünya sadece sizden ibaret değil. Sadece Birleşmiş Milletler'in bugün üyesi 196 üye var. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. İsrail bir işgal devletidir. Erdoğan, niye böyle söylüyorsun? Nasıl söyleyeyim? Haritada göstereceğim. 1947'den bu yana Filistin'de neler oldu, bunu görmenizde büyük faydalar var. Bakınız, 1947 Filistin ne durumda ve İsrail ne durumda? Sene 1947, Birleşmiş Milletler paylaşım planı. Bu paylaşım planında Filistin ciddi manada bir küçülme yaşıyor, İsrail ise büyüyor. Sene 1949-67 arasına bakıyoruz. Filistin ciddi manada küçülüyor, İsrail ise büyümeye devam ediyor. Ve geliyoruz bugüne, işte buyurun. Şu anda bakınız, 1947'de İsrail neyse şimdi de Filistin ne yazık ki aynı duruma getirildi. Böyle bir taksimi inanın kurt kuzu mücadelesinde kurt bile yapmaz. Ama bu taksim işte burada yapıldı. Sizlere ayrıca bunların birer tablo üzerinde de dağıtılmış olması lazım. Zaten de biliyorsunuz. Ve 1947'den günümüze işte Filistin toprakları bu hale getirildi. Bu şunu gösteriyor. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. İsrail bir işgal devletidir. Bunun yanında İsrail aynı zamanda bir terör devletidir. Erdoğan, niye böyle söylüyorsun? Nasıl söyleyeyim? 10 yaşında çocukları